Genellikle çevremizdeki her şeyi kontrol etmek ve hayatımızdaki hemen hemen her şeyin gidişatına yön vermek isteriz. Yön veremediğimiz veya kontrol edemediğimiz alanlarda, ortamlarda kalmak istemez. Kontrolün bizde olduğu yerlerde, ortamlarda veya alanlarda ise sonsuza kadar yaşamak isteriz. Sonuçta bizler kontrolcü varlıklarız ve kontrol edebildiğimiz her şeyden zevk alırız. Konfor alanında böyledir aslında. Genellikle risksiz, rahat ve adına, adından da anlaşıldığı gibi konforlu bir alandır. Genel tabire göre ise bireyin risk almaktan kaçındığı ve her şeyin yolunda olduğu, bir süre sonra ise ataletin ve monotonluğun tüm hücrelerine yayıldığı bir alandır. Her ne kadar konfor alanı bizim için mükemmel, hoş, yaşanılabilen ve rahat bir alan olsa da bu alan bizim için en tehlikeli ve en zarar veren, bize en zarar veren alandır aslına bakıldığı zaman. Nasıl mı? Şöyle ki bu alan bizde, hani bu alanda bizim yaşadığımız süre boyunca öğrendiklerimizi, sadece öğrendiklerimizi uyguladığımız alan olduğu için sadece bu öğrendiklerimizi uygularız. Başka hiçbir şey öğrenmeyiz. Günlük bir rutine bağlamış oluruz hayatımızı. Şunu hatırlar mısın? Bir arkadaşına konuştuğunu düşün ve o arkadaşına konuşurken ne yapıyorsun dediğini sorduğunda sen de ev, iş ve hani yapıyorsan eğer akşamları arkadaşlarıma oturuyorum dediğini hatırlıyor musun? Bermuda şeytan üçgeni gibi hayatım. Sen hatırlamıyorsan bile ben hatırlıyorum. Çünkü bunlar bizim rutinlerimizi oluşturuyor bir süre sonra maalesef. Hani tabirde de söylediğimiz gibi. Ve bunlardan dolayı maalesef ki her gün tekrar tekrar ve tekrar aynı şeyleri yaptığımız bir alanda mahsur kalıp sıkışıp kalıyoruz daha doğrusu. Bu alanda kalmak rahatlatıcı ve konforlu ve kolay dedik ve bu alandan genellikle insanlar çıkmak istemez. Hatta çıkmayı düşünmez bile. Çünkü bu alan adından da anlaşıldığı gibi konforlu, risk almaktan kaçındığı ve yaşayabildiği, rahatça yaşayabildiği bir alan olduğu için burada kalmayı tercih eder. Eğer çıkmak isterse, zaten bu alandan çıkmak isterse bu alanın dışında risk, korku ve bilinmezlik olduğu için bu alanı hani dışını tercih etmez genellikle. Çünkü insanlar genellikle bilmediği şeylerden korkarlar. Ondan dolayı da bildiği, güvendiği ve içinde rahat olduğu yerlerde kalmayı daha çok tercih ederler. Şimdi konfor alanından uzun uzadıya bahsettim. Peki bu konfor alanı dışında neler var? Hangi alanlar var? Bu konfor alanı dışında iki tane daha alanımız var. Biri optimum performans alanı, diğeri de tehlikeli alan. Yani İngilizcesine vuracak olursak Learning Zone'la Panic Zone dediğimiz alanlar var. Optimum performans alanı diğer adıyla, yani İngilizce tabiriyle öğrenme alanı dediğimiz alan bizim konfor alanının hemen dışında kalan alandır. Ve bu alanda biz yapmak istediğimiz her şeyi öğrenmeye başlarız.
Ve adından da anlaşıldığı gibi bu burada bu alanda optimum seviyede öğreniriz ve gelişiriz. Tabii ki çok büyük bir gelişme sağlayamayız açıkçası. Fakat bu alanda yavaş yavaş risklerin alınmaya başladığı, risklerin oluşmaya başladığı ve korkuların oluşmaya başladığı bir alandır. Hafif de olsa. Tabii ki bu alandan kaçabiliriz. Bu alan aslında tehlikeli alanla konfor alanı arasında kaldığı için bu alanda aslında bir karar verilmesi gerekiyor. Ya konfor alanına tekrar geri dönülüyor ya da tehlikeli alana geçiliyor. Burası o yüzden birazcık nötr bir alanda diyebiliriz bakıldığı zaman. Bundan sonraki alan ise tehlikeli alan. Bu alana geçmeye karar verdikten sonra ise artık geri dönüşü olmayan yola girmiş oluyoruz. Artık gemileri yaktığımız kısımda diyebiliriz burada. Çünkü öğrendiklerimizi artık uygulamaya başladığımız alandır. Ve en çok riskin, bilinmezliğin ve korkunun olduğu alan da bu alandır dolayısıyla. En çok korktuğumuz alan dedik. Fakat bir diğer yandan ise en çok geliştiğimiz, öğrendiğimiz ve ilerlediğimiz bölge de burasıdır. Aslında burada uyguladığımız için yap, hani yapacağımız hatalardan ders aldığımız kısımlar da burasıdır diyebiliriz. En çok öğrendiğimiz kısım, optimum performans alanından bile daha fazla öğrendiğimiz, geliştiğimiz kısım burasıdır dediğim gibi. Peki bunlardan bahsettik. Şimdi konfor alanında olup olmadığımızı nasıl anlayacağız? Nasıl ben konfor alanında olup olmadığımı anlayacağım? Bu da şöyle, aslında çok kolay. Dediğim gibi, daha demin de bahsettiğim gibi. Eğer arkadaşınla konuşurken Bermuda şeytan üçgenindeyim gibi cümleler kuruyorsan ya da düşündüğün zaman bir hayatında monotonluk, bir rutine bağlanmışlık olduğunu zannediyorsan, fark ediyorsan aslında sen konfor alanındasın demektir maalesef. Konfor alanından çıkmak ise çok kolay değil ama çok da zor değil. Şimdi birkaç tane adımımız var bunun için. Birkaç tane maddemiz var bunun için, bu konfor alanından çıkmak için. Bana göre çok kolay bakıldığı zaman. Ama şimdi sen rahata alışmışsan ve konfora alışmışsan bunlar sana birazcık zor gelecektir illaki. Bunlar şöyle ki, ilki net olacaksın. Şimdi konfor alanı rahat dediğimiz için bu alan bizi her ne kadar çıkmaya çalışsak da içinde hapsoluruz bu alanda. O yüzden mesela bir şey yapacağın zaman, yapmak istediğin zaman onu yaparım değil, yani geniş zamana yayma, onu şu saatte, şu zamanda yapacağım dersen beynini ona göre şartlarsın, kendini ona göre şartlarsın ve onu o zamanda o saatte yaparsın. Mesela şöyle düşün, bir proje var, atıyorum bir ay sonra teslim etmek gereken bir proje var ve sen onu yaparım dersen, bir ay sonra zaten dersen, üç hafta sonra yaparım, zaten bir haftalık bir proje dersin ve onu üç hafta sonunda bitirirsin, sallıyorum.
Ama sen bunu yarın başlayacağım dersen ve kendini ona göre şartlarsan yarın başlarsın ve ona göre daha erken bitirirsin bunu. O yüzden net olmak çok önemli. Bunu şu, şu gün, şu saatte, şurada, hani daha da çok açabilirsin bunu yer, yön olarak, yani saat, zaman olarak da diyeyim daha doğrusu. Açabiliriz. Ona göre yaparsan kendini daha güzel şartlarsın ve daha net olursun. İkincisi erteleme. Ertelemek herkesin, hatta çoğu insanın diyeyim, çok fazla genelleme yapmayayım, çoğu insanın yaptığı belli başlı hatalardan biridir. Tabii ki bunların içinde ben de varım maalesef. Bazı durumları ben de yapıyorum. Ve ertelediğimiz zaman o konfor alanında kalmaya devam edeceğiz. Etmek zorundayız daha doğrusu. Çünkü konfor alanı bizi dediğim gibi içimize içine çekiyor. Bu alan bizi içine çekiyor ve o kadar mayıştığımız için, rahatladığımız için aman ya boş ver bunu ne zaman nasıl olsa yaparım. Hani bunu birazdan yaparım, on dakika sonra yaparım diyebiliyoruz. Ama bunu ertelemekten vazgeç. Ertelemekten vazgeçtiğin zaman bir şeyleri başardığın anlamına gelecektir. Ve konfor alanına çıkmaya yaklaşacaksındır. Konfor alanına çıkacaksındır daha doğrusu bir süre sonra. Üçüncüsü, seni aşağı çeken insanlardan uzaklaş. En önemlilerinden biri bu. Çünkü hayatta eskilerine söylediği gibi insan, çevrendeki insanlar senin ne olduğunu ne de öldüğünü istermiş. Çünkü şöyle, sen olduğun zaman onlar kıskanacak ve <laughs> ölmeni de istemezler. Çünkü onların başarısını görmeni isterler. Onun bir şeyler başardığını görmeni isterler. Ve senin hiçbir şey yapmanı istemezler. Hani şimdi herkes için konuşmuyor. Çevrendeki herkes öyle değildir. Belki yanındaki insanlar, bazı insanlar seni başarıya ulaştırmak, seni daha iyi yerlere getirmek isterler, çabalarlar. Ama bazı insanlar öyle kötüdür ki seni hiçbir zaman başarıya ulaşmanı istemezler. Çünkü çevrendeki insanlar kıskanç olur. Mesela spora başlarsın. Aman ya sen zaten bir hafta sonra bırakırsın. Ya da bir şeye başlarsın. Bir işe başlamak istersin. Bir projeye başlamak istersin. Güzel bir projedir aklında olan. O tutmaz ya boş ver onu yapma derler. Ama bunlar seni en çok aşağı çeken insanlardır. Sen de bunlara kanarsan bu konfor alanına çıkamazsın maalesef. O yüzden mümkün olduğunca bu insanlardan uzaklaş ve çıkartabiliyorsan hayatından, en önemlisi çıkart bu insanları hayatından. Dördüncüsü ise her hatada pes etme. Her hata bizim aslında ulaşmak istediğimiz hedeflere giden yolda bizim için bir süreçtir, güzel bir süreçtir. Fakat çoğu insan her hatada, herhangi bir hatada diyeyim, herhangi bir tökezlemede çok çabuk pes ederler. Ben zaten biliyordum yanlış yapacağımı, olmayacağını zaten biliyordum. Ama burada sorular çok önemli. Burada ben bu benim niye başıma geliyor yerine ben nerede hata yaptım ya da bunu nasıl daha güzel yapabilirim gibi sorulara dönüştürürsek o hatadan ders çıkartır ve önümüze bakmış oluruz. Daha da ilerlemiş oluruz. Son olarak ise alışkanlıklar oluşturmak. Bu en önemlilerinden biri yine.
Alışkanlıklar oluşturduğumuz zaman, özellikle iyi alışkanlıklar oluşturduğumuz zaman bizim açımızdan daha çok gelişmemize ve hayatımıza yön vermemize, güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde yön vermemize sebep olacaktır bu alışkanlıklar. Tabii ki bunu kanalda bir videosu var. Umarım izlersin ve senin için bir yararlı olur. Bunlara ek olarak ise senden yapmanı istediğim bir şey var eğer yapmıyorsan. Şimdi burada bir ajanda almanı istiyorum eline. Tabii ki bunu olan bir ajandadan, evde olan bir ajanda veya internetten almanı istemiyorum. Gidip kırtasiyeye gideceksin, alacaksın bir ajandayı. Gün gün yaptığın her şeyi takip edeceksin. Tabii ki bunu şöyle yapacaksın. Mesela dün ne yaptıysan bugün yazacaksın. Ve senin için seni geliştirecek olan şeyleri yazacaksın. Geliştirmiş olan şeyleri yapacaksın. Mesela İngilizce mi öğrenmeye başladın? İngilizce öğrenmeye başladım. Bugün İngilizce öğrendim. Bugün şu, şu sayfa kitap okudum gibi şeyler yazacaksın. Ama şunu unutma. Sakın başkası için yaptığın bir şeyi yazma. Eğer tabii ki bu seni geliştirmediyse yazmayacaksın. Geliştirdiyse yazabilirsin tabii ki. Ama benim daha çok tercihim kendinle alakalı yaptığın şeyleri yazmalısın. Bu da şundan dolayı, bu senin konfor alanında olup olmadığını çok net görebilmeni sağlayacak ve dönüp arkaya baktığın zaman, hani bir hafta sonra dönüp baktığın zaman bir hafta önce ne yaptıysan ona ne yaptığını görebileceksin bir ay sonra ya da bir yıl sonra. Tabii ki bu aynı zamanda bir günde en fazla, hani en az şekilde diyeyim daha doğrusu, beş tane şey yapmaya çalış kendine ilgili. Tabii ki bunu zamanla geliştireceksin. altı tane olacak, yedi tane olacak, sekiz tane olacak. Bunları dediğim gibi yavaş yavaş geliştireceksin ama en az beş tane olsun. Tabii ki şu anda beş tane olmayabilir. Bunun için de üzülme. Dediğim gibi zamanla bunu geliştireceksin kendin için. Çünkü ben öyle yaptım. Hala da yapmaya devam ediyorum. Şimdi sonlara gelecek olursak eğer, konfor alanında kalmak çok rahatlatıcı dedik. Fakat bizim için çok zararlı ve bizim bu alandan kesinlikle çıkmamız lazım. Çıkmak zorundayız kendimizi geliştirmek için. Ve bu hayatta zaman bile ilerliyorken, zaman bile olduğu yerde seyretmiyorken biz niye olduğumuz yerde seyredelim? Biz niye olduğumuz yerde konfor alanımızın içinde kalalım? Kesinlikle çok yanlış bir olay konfor alanında kalmak ve sen de konfor alanında kalıyorsan bir an önce çıkmalısın bu konfor alanı içinden. Sana tavsiyem bu. Umarım bu video senin için çok yararlı olmuştur ve beni dinlerken sıkılmamışsındır. Güzel bir anlatım yapmışımdır umarım sana. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.